Türk çocukları 65 ülke içinde fen bilimlerinde 43. arkadaşlar. Matematikte 44. Kendi dilinde okuduğunu anlama. Bakın Koreliler Korece, Japonlar Japonca, Türkler Türkçe giriyorlar. Yani İngilizce değil arkadaşlar. Türkçe. Bu çocuklara Türkçe eğitim veriyoruz. Kendi dilinde okuduğunu anlamada 65 ülke içinde bizim çocuklarımız 42. Bütün bunlar toplanıp sıralama yapıldığında da 45. sıraya düşüyoruz. Arkadaşlar, fende 43. olan çocuk sizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi içine sokabilir mi? Matematikte 44. olan çocuk sizi dünyanın en büyük 10 ekonomisi içine sokabilir mi? Çocuğun kendine hayrı yok. Ama evet, ama bu çocuğun suçu mu arkadaşlar? Çocuğun suçu değil. Neden değil? Ben size bir şey söyleyeyim. Almanya 1,5 milyon Türk'ten dünya çapında futbolcu yetiştiriyor da siz niye 76 milyondan yetiştiremiyorsunuz? Çünkü sistem. Bu çocuklar aptal değil. Sistem aptal. Biz aptalız. Bu aptal sistemi çocuklara dayatıyoruz ve bu sonuçları alıyoruz. Çok acı bir şey. Bunu yapmamız lazım. Yoksa zenginleşemeyiz. Zenginleşemeyiz. Bu çocuklar böyle kalırlarsa benim emekli paramı ödeyemezler. Sizinkini de ödeyemezler. Bu çocuklar öyle kalırsa bu ihracat büyümez. Yüksek teknoloji satamazsınız. Üretemezsiniz. Üretemezsiniz de yoksul bir ülke olarak kalırsınız. Arkadaşlar, Türkiye'deki en büyük, bakın en büyük 500 şirketimizin 186'sı en düşük teknolojili malları üretiyor. Türkiye'nin en büyük 500 şirketinin 163'ü düşük teknolojili malları üretiyor. Türkiye'nin 500 büyük firmasının sadece 109'u orta teknolojili mal üretiyor. Türkiye'nin 500 şirketinin sadece 12'si yüksek teknolojili mal üretiyor. Bu çok büyük bir ayıp. Bu çok büyük bir ayıp.